Fazla kullanarak
Arkadaşlar merhaba. Yine bir motor yağ değişimindeyiz.
e, bir güncel motorumuza yağ dolduruyoruz.
Bu motorumuzun
Bu yağlar nasıl yağ diye soruyorsunuz.
özelliği R altı yüz gazlı olması. Bunun yağ değişimini yapacağız.
Veya şu şekilde su bardağı kullanıldı bir yağ bu şekilde içerisinde olan bir yağ.
Kullanacağımız yağımız bir pet bardağına bir dört motora yeterli oluyor genelde. Yağımız da bu şekilde bütün motorlara uyumlu.
Burası bak güzel bakalım.
Bütün motorların gazlarına uyumlu daha doğrusu.
Yağ numarası yazar.
Motorumuzun içindeki tamamen boşalttığımızda bu yağlar yüz otuz dört veya dört yüz dört
Bu şöyle. Motorun içinde hiçbir yağ olmaz. Bu yağ yüz otuz dört olur.
veya yirmi iki gazlı motorlar dahi olsa bunların yağını tamamen boşalttığınızda temizlediğinizde için bu yağı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
yüz otuz dört olur. V altı yüz mesela bu V altı yüz. Şimdi bu sıfırdan yağ koyarsak bu yağı direkt hep koyabiliyoruz.
Yani hangi gazla kullanırsanız kullanın, bu yağı içine koyduğunuzda ilk defa mesela koyacağınız yağ yüz otuz dört gaz olsun veya R altı yüz gaz olsun, hepsine uyum sağlıyor.
Şimdi biz bunu e, kendisi
Ama bir başka gazla
buradan boruyu yani motor çalıştığı zaman ne yapıyor? Buradan hava yattığı için vakumluyor.
daha sonradan değiştiremezsiniz.
Vakumluyor direkt yağ kendisi çekiyor.
Yani bu yağı değiştirmediğiniz sürece mesela bunlar şimdi biz R altı yüz gaz kullanacağız.
Motordan Dediğim gibi bu yağ tüm motorlara uyumlu.
Buna yüz otuz dört gaz da kullanabiliriz şu anda.
Ama içinde hiçbir yağ olmaması lazım. İçinde yağ yağsa yağı e, direkt ilave ederseniz motoru bozar.
Ama daha sonrasında mesela R altı yüz gazı boşaltıp üstüne R yüz otuz dört gaz kullanamazsınız. Önce ne koymuşsanız gazı o şekilde devam edeceksiniz.
Ve mesela R altı yüz gaz motora yüz otuz dört gaz yağ basarsanız ne yapıyor?
Veyahut da tekrar yağı değiştirmek zorundasınız.
Direkt sistemi tutuyor.
Şimdi biz bunu motorumuzu çalıştırarak e, vakum şeklinde direkt motorumuz çalıştığında bu sibop yerine bu hortumu taktık ki yağı çeksin diyerekten.
Motor biraz çalışıyor. Soğuduğu zaman ikinci de otomatik çekiyor. Sistem tıkanır kalır. Ama böyle içine yağ bırakmadan direkt bu yağı verirseniz
Bunu herhangi bir şey bağlamanıza veya pompayla basmanıza gerek yok.
herhangi bir şey olmaz. Şu an şimdi takmıyoruz.
Motoru çalıştırdığınızda direkt yağı içine emecektir.
Tabii ki motoru görünüyor. Bunlar. Evet.
Biliyorsunuz R altı yüz gazlı motorlar biraz daha hassas oluyor diğerlerine göre.
Şöyle Ha,
Basınçlarda mesela görüyorsunuz şu an çekmesini.
evet, şöyle görüyorsunuz.
E, motor çalıştığı zaman direkt anında çekiyor. Bu yüz otuz dört gazlı motor olsa diyelim ki biz buna şimdi e, R altı yüz gaz koyduk.
Şu şekilde arkadaşlar.
Çalışır ama daha sonra motora zarar verebilir.
Böyle içine yağ çeker. Kendisi çeker daha doğrusu.
Ama biz buna R altı yüz yağ koyduğumuz için biz buna şimdi yüz otuz dört gaz basmış olsak yani şu anda çalışır, sıkıntı olmaz da önce R altı yüzde çalıştırıp daha sonra da diyelim ki bir ay sonra R yüz otuz dört gaz koyduk yağ değiştirmeden, motor anında e, otomatik bir otomatik yapar.
Burası emme borusu, şu basınç borusu. Emme borudan battığımız zaman direkt buradan çekmesi lazım. Şu an vakum yapıyoruz. Yağ bırakmadan. Dediğim gibi yağ dolmalı bu şekilde e, yapabilirsiniz. Hiç uğraşmanıza gerek yok.
Ondan sonra ikinci otomatikten sonra kalkmaz.
Bu motor çalışma şekli de şu.
Çünkü yağ ters geliyor. Yani sıkıştırıyor motoru.
Dolabında bir emme tuşu vardır. Şu dolabın içinden gelmiş kablodur.
Bu tür sorunlarınız olduğunda bize ulaşabilirsiniz.
Siyahla kahverengi birleştirirseniz bu şekilde mavi bırakırsınız.
Yerimiz Üsküdar'dadır. Üsküdar soğutma olarak Google'dan bizlere ulaşabilirsiniz.
Siyahla kahverengi.